Konut veya iş yeri dokunulmazlığını ihlal suçu, hak sahibinin rızasına aykırı olarak konuta veya iş yerine girilmesi ya da rızasıyla girilen konuttan rızaya aykırı bir şekilde kalınmaya devam edilmesi, yani konuttan veya iş yerinden çıkılmamasıyla suretiyle tamamlanmış olacaktır. Bu suçun hareket unsuru konut veya iş yerine girmek veya çıkmamak olduğundan seçimlik hareketlerden girmeme halinin söz konusu olduğu bir durumda suça teşebbüs hükümlerinin uygulanabileceği hususunda herhangi bir tartışma yoktur. Örneğin fail mağdurun konutunu ihlal etmek istemektedir. Bu amaçla mağdurun kapısına kadar gelmiştir. Mağdur kapıyı açmıştır. Ancak failin içeri girmesini istememektedir. Kapıyı kapatmaya çalışmaktadır. Ancak fail buna rağmen kapının kapatılmasını engellemekte, kapıyı ısrarla açmaya çalışmakta. Hatta bacağını örneğin kapıdan içeri sokmakta, içeriye girme iradesini ortaya koymakta. Ancak mağdurun ısrarla kapıyı üstüne kapatması nedeniyle eğer fail eylemini tamamlayamamış ise burada teşebbüs hükümlerinin uygulanması söz konusu olacaktır. Burada bir diğer bir hususta belirtmek gerekirse, örneğin fail mağdurun eklentisine girmiş olsun, ancak eklentiye girdikten sonra konuta giremeden eylemini gerçekleştirememiş olsun. Bu durumda eklentiye girmek de bu suçun, konut dokunulmaz ihlal suçunun oluşmasına yeterli sayıldığından artık burada teşebbüs hükümleri uygulanmayacak. Fail mağdurun konutunun eklentisine girdiğinden bu tamamlanmış olan konut dokunulmazlığı ihlal suçundan cezalandırılması gerekecektir. İştirak konusuna gelecek olursak bu suça iştirakın her halinin mümkün olduğunu ifade etmek isteriz. Eğer eylem doğrudan fail olmak suretiyle birden fazla kişi tarafından birlikte gerçekleştirilmiş ise, yani fiil üzerinde ortak hakimiyet kurmak suretiyle her birisinin gerçekleştirdiği, birlikte gerçekleştirdikleri eylemle konut dokunulmazlığı ihlal suçu gerçekleşmiş ise burada iştirak hükümleri uygulanacaktır. Birden fazla failin ortak hakimiyet kurmak suretiyle bu fiili gerçekleştirmeleri durumunda Türk Ceza Kanunu'nun 119. Maddesi kapsamında ayrıca bir değerlendirme yapılması gerekecek. Faillerin her birisinin de fiilleri nedeniyle ayrı ayrı cezalandırılmaları gerekecektir.
Konut dokunulmazlığını ihlal suçunun aynı mağdura karşı birden fazla zamanda gerçekleştirilmiş olması durumunda Türk Ceza Kanunu'nun 43. maddesinde belirtilen zincirleme suç hükümleri uygulanacaktır. Burada esas olan husus mağdurun aynı kişi olması hususudur. Dolayısıyla aynı eve birden fazla girilmiş olması 43. madde uygulaması bakımından önemli değildir. Önemli olan aynı mağdura karşı konut dokunulmazlığının ihlal eyleminin gerçekleştirilmesidir. Yani mağdurun iki ayrı yerde konutu varsa veya iş yeri varsa, fail buraları ayrı zamanlarda ihlal ediyorsa, dokunulmazlıktan ihlal ediyorsa bu durumda mağdur aynı olduğundan fail hakkında 43. madde uygulanacaktır. Failin ihlal ettiği, dokunulmazlığını ihlal ettiği konutta birden fazla kişinin ikamet ettiği durumlarda fail sayısının, mağdur sayısının, yani konutta oturan kişi sayısının daha doğrusu suçun oluşumuna bir etkisi söz konusu olmayacaktır. Fail tek bir konut dokunulmazlığını ihlal suçundan cezalandırılacaktır. Bazı hallerde failin mağdurun konutuna hem gündüz girmesi hem de gece girmesi söz konusu olmaktadır. Bu durumda en ağır cezayı gerektiren konut dokunulmazlığının gece ihlali suçundan dolayı hüküm kurulması gerekecektir. Ayrıca gündüz de konut dokunulmazlığı ihlal edildiğinden 43. maddenin uygulanması gerekecektir. Eğer mağdur gündüz gerçekleşen konut dokunulmazlığının ihlal bakımından şikayetçi olmadığını ifade etmiş ise bu suç şikayete tabi bir suç olduğundan artık fail hakkında sadece geceleyin konut dokunulmazlığı ihlal suçundan dolayı bir ceza verilecek. Şikayet söz konusu olmadığından gündüz gerçekleştirilen konut dokunulmazlığı ihlal bakımından artık hükümde bir ele alma söz konusu olmayacak. Sadece geceleyin konut dokunulmazlığının ihlal suçundan hüküm kurulacak. 43. madde uygulanmayacaktır. Konut dokunulmazlığını ihlal suçu gerçekleştirilirken eğer kişinin malına da zarar verilmiş ise, örneğin kapısı kırılarak içeri girilmişse, penceresi kırılarak içeri girilmişse, bu durumda hem mala zarar verme suçundan hem de konut dokunulmazlığının ihlal suçundan ceza verilecektir. Konut dokunulmazlığı ihlal suçları çoğunlukla yağma suçuyla birlikte de gerçekleştirilmektedir. Yani konutta yağma suçunun gerçekleştirildiği olaylar çok sıkça yaşanmaktadır. Bu durumda konuta girme yağma suçunun nitelikli hali olarak öngörüldüğünden konut dokunulmaz ihlal suçundan ceza verilmeyecek. Nitelikli yağma suçundan, yani konutta yağma suçundan sadece ceza verilecektir.
Konut dokunulmazlığını ihlal suçu hırsızlık suçuyla da birlikte çoğunlukla işlenmektedir. Hırsızlık suçları büyük ölçüde konutta veya iş yerinde veya bunların eklentilerinde gerçekleştirilmektedir. İşte burada bu durumda Türk Ceza Kanunu 142. Maddesi dikkate alınarak konuta girme hırsızlık suçunun unsuru veya ağırlaştırıcı nedeni olmadığından hem konut dokunulmazlığı ihlal suçundan hem de hırsızlık suçundan cezalandırma kararı verilmesi gerekecektir.